Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber video nasıl çekilir ve nasıl YouTube'a veya TikTok'a, Instagram'a işte nasıl gönderilir. İlk önce Play Store'a geliyorsunuz. Şuradan ara. Şuraya Mobizen yazıyorsunuz. Şurada şunu indiriyorsunuz. İndirdikten sonra tıklıyorsunuz. Buraya geliyor. Burada videonuzu çektiğin, mesela bakın ben de çektiğim gibi. Buraya basınca, şu en üsttekine basınca video çekiyor. Buradakine basınca videoyu durduruyor. Diğerleri de kendimizi gösteriyor. Burada nasıl işte bu şey nasıl çekilir? Şimdi nasıl gönderilir? Şurada şu paylaş kısmına basıyoruz. Ama videoyu düzenlemek istiyorsanız şuraya basıyorsunuz. İlk önce paylaşa bastık, YouTube'a basıyoruz. Burada başlığı oluşturuyorsunuz. Sonra burada işte onları falan yapıyorsunuz. Sonraki deyip YouTube'a atıyorsunuz. Bu kadar da. İzlediğiniz için teşekkürler. Yorumlara istediğiniz içerikleri yazmayı unutmayın. İyi seyirler.